Değirmen nasıl çalışır şimdi onu göstereceğim. Çok eski bir değirmen. Yani yaklaşık hemen hemen 150 yıllık bir değirmen. Ya buraya kurulalı. Bundan eski değirmenler de var ama onlar kapanmış, gitmiş, yıkılmış. Artık çalışmıyorlar. Ama bu değirmen yaklaşık bir 150 senedir beri burada sabit. Deresini şöyle bir göstereyim. Şimdi içini biz girdik, mısırını öğütüyoruz. Sistemini bir göstereyim. Işık biraz az, biraz ışık takviyesi yapalım. Bak. Şöyle yukarıdan koyduk çuvalı. Burası kasası. Buradan döküyoruz. Geliyoruz. Buradan böyle. Şu deliğe geliyor. Taş ve mısır unu. Bunlar Karadeniz'in vazgeçilmezleri. Eski adetler sürüyor. Atmosfer çok iyi bu arada. Hava kapalı, sisli. Bakın. Değirmen gücünü bu dereden alıyor. Su yukarıdan geliyor. Oraya da gideceğim birazdan. Şöyle. Aşağısı biraz karanlık görünmüyor. Aynı pervane gibi bir şey var orada. Su oraya çarpıp yukarıdaki taşı döndürüyor. Karanlık biraz. Sizi suyun olduğu yere götüreyim. Esas ana yer diyelim.
Burası ikinci yer. Gösterdiğim yer birincisiydi. Burası ikinci. Suyun bir de dinlenme yeri vardı. Şuranın boyuna bakalım ne kadar var. Boy yok arkadaşlar. Altı kum. Ama kum çekiyor. Pek tavsiye edilmez yani. Biraz iyi ıslanacaktım ama yok. Dibindeki suyun vurduğu yer çekiyor. Bak biraz daha yaklaşıyorum. Evet, kum çekiyor. Su vura vura yumuşatıyor muhtemelen. Orayı çekiyor. Karadeniz'imizin doğası gerçekten muhteşem. Şehir hayatından bıktık. Çıktık geldik buralara. Büyük ihtimal artık yaşayacağımız yerler de buralar. Şimdi değirmenin ana suyuna doğru ilerleyelim.
Burası ikinci kısım. Burası suyun yolu. Su buradan böyle geliyor. Burası suyun bekleme yeri. Su burada biraz dinleniyor. Doğa mükemmel. Esas yer burası. Değirmenin gücü buradan geliyor işte. Gerçekten muazzam. Karadeniz.